Kopar çöker karanlık, Allah bizi affetmez, çok günah aldık, sevenler ayrılmasın bir plan yaptık. Bütün çarşı cehenneme kombine aldık. Erkan Yavuz alayına isyan başlıklı mailinde. Evet, bayağı bir e, durağanlaştık. Stüdyomuza tenhalaştı. Bu klima gerçekten çalışıyor mu?
Vallahi hiç... Dur abi bak bak.
Şey derecesini biraz azalt bence.
Bence sıkıntı var abi.
İnanmıyorum.
Sabahtan beri gerçekten
Böyle el koyarım.
Duruma el koydu.
çok güzel bir program.
Aga büyüksün.
Alaaddin abi seni en kısa zamanda İzmir'e bekliyorum. Yayın süper. Helal olsun sana Pascal Nouma. Sevgiler Kartal Ulus.
İnadına Beşiktaş'ta şimdi paylaştım.
İnadına Beşiktaş Facebook'taki grupta paylaşılmış durumda. Arkadaşlar hemen sizlere onu da aktarayım. Ee, abi yayını Faysal'la Berkay'a bırak, yanından çıkmış olursun abi, devam edin demiş. Evet, maillerimizi böylelikle bayağı bir aktardık. on beş kırk üç olmuş saatler. Bana bir hesap yapın. Saat ondan bu yana kaç saat oluyor?
on bir, on iki, bir.
Abaküs getirelim mi?
beş saat kırk üç dakika abi.
Daha altı olmadı. Altı saatten az.
altı saat olmadıysa problem var demektir. Peki bunun karşılığı ne olacak?
Halkın
Bunun karşılığı Beşiktaş sevgisi.
Halkın mecmuanın yoğun talebi üstüne
Bunun karşılığı.
böyle güzel mailler.
Bu arada Fatih Gümüşler ve Gökhan Bozdağ Beşiktaş taraftarları bugün doğum günleri. Facebook sağ olsun oradan öğrenelim. Ben de kutlayayım.
Ay.
Ne mutlu ki onlara Quaresma ile aynı gün.
Tabii Quaresma ile aynı gün doğum gününü kutlayacaklar. Melih'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Böyle bir şeref
Programa hoş geldin. Şaka maka sen de bayağı bir saat devirdin değil mi? beş saate yakın sen de oldun. Ben de altı saate olmadım değil mi? altı saate yaklaşık.
Daha o.
Yok daha olmadı.
Olacak. Ne yapıyorsun ya?
Ne haber?
Ne diyor?
Söylemem.
Söyleme. Alaaddin abi diyor koltukların ısı durumu, duruşumu inanıyorum. Evet, koltukların ısı durumu gerçekten inanılmaz boyutlarda.
Evet.
Şu anda ben pantolonumu çıkarabileceğimi pek düşünemiyorum. Birkaç gün onunla yaşamak zorundayım. <laughs>
<laughs> Nasıl gülüyor şuna bak ya.
Çıkmayacaktır yani bu pantolon. Uzunca bir süre benden çıkmayacaktır diye düşünüyorum.
Kalsın orada.
Ee, deri de olduğu için aynı zamanda sağlık durumumdan gerçekten endişe ediyorum. Kızlar için de, özellikle de Melis için çok endişeliyim ama pek...
Ben bir kalktım ama ya.
Evet, bir havalandırdın, şöyle bir çektin değil mi? Şöyle bir ceplerden tutup da mı çektin? Ha?
İçten, dıştan.
Şşt, bir ses çıkardı böyle.
Çıktı mı? Gırıt diye geldi. Yani o bir nevi yani kadınlar gibi yapar, onun gibi.
Tamam abi.
Herkes yemek ısmarlıyor. Suçlu hissettim kendimi. İstanbul Maltepe'deyim. Buyurun gelin çökelekli waffle ısmarlayayım demiş Emre.
Wow. Abi yakınlardan kimse yok mu şöyle Mecidiyeköy, Taksim, Beşiktaş?
Maltepe benim semtim.
Ya buraya yakın oturup burayı da bilen bir Allah'ın kulu yok mu? Üç kuruş bir şey getirsin ya.
<laughs> Çok ayıp lan.
<laughs> Canlı yayında mahsur kaldı, başta öleceğim.
Ay.
Emin'inki ne oldu ya, hala devam ediyor program demiş Yiğit Gürer. Vallahi izleyemiyorum, izletmiyorlar. Buradayım. Bir ara Emenike halleder diye düşünüyorum. Abi ben <laughs> hepimiz Emenike'yiz. Abi ben hala seninle beraberim, yayındayım. Vallahi gerçekten süpersiniz. Başka bir radyo ya da taraftar sitesi var mıdır? Yüreğiyle yayın yapan helal olsun sana abim demiş. Amsterdam'dan Erdal Eren. Gideceğim ya.
Amsterdam'a.
Ali de çağırıyor. Erdal'ı da bulurum orada.
Beni götürsene Amsterdam.
Gidelim. Meydanlarda dolaşalım. Kulüplerden kulüplere akalım. Ama kulüplerden kulüplere dediğim işte bir e, şey bir Utrecht maçına, bir P S V maçına, bir Ajax maçına, bir A Z maçına.
Bir çino çay karıştıralım. Kafe, şok.
Sen ne zannettin? Ne kulübü zannettin başka? Allah Allah. Kulüplerden kulüplere dediğim kastı bir Groningen maçına, bir Heerenveen maçına, başka kulüplerden.
Ben de nereye gitmek istiyorum biliyor musun?
Nereye?
Ibiza'ya.
Ibiza'ya.
Evet.
Buti'ye söyleyelim.
Değil mi? Çok istiyorum gitmeyi.
Hemen yollasın seni. Alaaddin abim siz, Kemal'cim, yeşil e, adaçayı, boğazım çok kötü.
Cappuccino ya.
Vallahi boğazım çok kötü. Boğazım çok kötü oldu ya Derya, vallahi keşke ben ne bileyim ya, program buralara geldi hiç.
<laughs> Ben de bıraktım gitti.
Vallahi artık kontrolden ama artık içimdeki kartal aşkı bambaşka. O yüzden <laughs> Pascal varken tezahürat içerikli cümle kurmamam lazım. Pascal diyorum yine, Faysal. <laughs> Artık bundan sonra benim için Pascal Faysal'sın sen.
Ay.
Hani Faysal stüdyodayken tezahürat içerikli bir cümle kurmamam lazım. Devamı geliyor bana yardıra yardıra. Golü kim attırmıştı? Ernst attırmış. Oley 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 Fabian Ernst falan. Bizim dostumuz cehenneme gidiyoruz demiş. Bizim dostumuz cehenneme gidiyoruz dediğimde neden değil ne zaman diyendir.
İşte bu.
İşte bu.
Oo.
İşte bak.
Oh yeah man. Cemil Eren.
Devam devam.
Cemil, seni beğeniyorum. Duvarına da yazmaya gerek yok, ben konuşuyorum. Yüzüne konuşuyorum. Kardeşim.
O zaman duvarına video ekliyorsun bu durumda.
Ya ne iğrençti hakikaten be. Ana, bu neydi ya?
<laughs> Bilmem.
Bizim dostumuz cehenneme gidiyoruz dediğimizde neden değil ne zaman diyendir.
Ne zaman? Aynen.
Abi be, bunu ben Twitter'da filan paylaşmak istiyorum ya.
Hayır.
Yapacağım ya, olmaz mı ya? Ama çok iyi ya. Niye? Anladım seni.
Apache gibi ya.
<laughs>
Allah aşkına bak ya.
Olur mu ya? Çok güzel canım. Neyse ben bunu bir ara ayar vereceğim. Yayından çıkıp Twitter'ımı açtığımda. Bir dakika. Evet.
Bu sapıtıyor bazen.
Ya biz sapıttık. Ya bilgisayar sapıtmaz ama binlerce mail. Binlerce. Şaka bir yana bin yedi yüz yirmi sekiz tane mail.
Bu cümle sadece. Şaka bir yana bin yedi yüz yirmi sekiz tane mail. Zaman zaman kullanın. Bak Apo, ben sana yardımcı olacağım. Selin ne olur bizi arasın bak. Abi yalan söylemedim. Selin de şu an sizi izliyor. Melis'e çok çok selamı varmış.
Selam söylüyorum Selin'e.
Selin'le konuşma. Buradan konuş.
Selin bak sen de bizi çok sevdin. Bugüne mahsus olsun. <laughs>
Sen, Selin bak rüyanı sayın olsa şöyle uzanmasın. Ya bak Selin bak.
Ama bak şimdi bak.
Burcu'na yükselenin ne? <laughs> Tamam yavrum, rüyada ne görürüz?
<laughs> Hayatım yapacağım. Ay.
Damara bağlayacağım demiş. Allah'tan Pascal geldi.
Pascal geldi.
Pascal geldi.
Kurtardık.
Pascal geldi. Dikkat.
Dikkat.
Dikkat. Dikkat.
Hay Pascal.
Ya, merhaba. Şerafettin.
Mustafa ben.
Aa, tamam.
Mustafa.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet sen de.
Ne yapıyorsun ya?
Ne? Ne yaptın şimdi?
Ne oldu?
Durum.
Durum var mı?
<laughs>
Dürüm, Adana dürüm.
Evet.
Adana dürüm istiyor.
Evet. Var mı?
Yanına ayran.
Ayran var mı?
Dibine vuracağız.
Ayran. Bir tane şiş, durum. Uh, no, uh, no problem. Çünkü Erdem geliyor.
Problem.
Erdem geliyor.
Big Mac.
Aa, tabii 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 sen. Dünya kadar nugget, Big Mac,
Evet. Evet.
Döner.
McDonald's, döner,
You wanted Magnum.
Evet.
kebap, ayran.
Evet. Benim istiyor e, şişko.
<laughs> Yok sen olmazsın.
Evet, evet.
No, no.
Evet.
Fit.
Beş, no, kaç, kaç yıl? Beş, altı yıl spor bitti.
Hı hı.
Wow.
Spor bitince de fiziği daha iyi oldu.
Aynen.
E dün, e dün akşam?
Night spor. Dumbbell.
Anlama, anlamadım.
Dumbbell, dumbbell.
No, anlamadım.
No.
Bir, iki, üç, dört.
İki. Tabii. Dört.
<laughs>
<laughs> Ha. Okey. Mekik.
Her şey var, her şey var.
Anlaşmaları çok komik yalnız.
Barfix.
Fik, evet. Evet.
B.
Var, en,
Evet diyor. Evet.
en, her şey var.
E, kol.
Evet, evet, evet. Sen?
Ben de.
Böyle çalışıyorum.
Tın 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 tın.
Böyle çalışıyorum. Ama elde ağırlık.
Evet, evet, evet.
Ağırlık ne deniyor?
Ka ka kaç kaç kilo, kaç kilo? No, no, a,
Beş.
beş sağda, beş.
One, teker, teker, take one hand.
Evet, evet.
Beş kilo.
Beş kilo, evet. Beş kilo.
Beş kilo. Total.
<laughs>